Ne, dede evine geldik. Ne yapıyorsunuz ya?
At normal, at normal.
Allah Allah.
Yürümek ister misiniz babayla?
Anne demedin mi?
Ay.
Ben dedim ben anne.
Anneler orada bahçede.
Tamam.
Oo.
Seslendim. Burada içecekler. Bu ne kola var mı ya burada?
Evet, ev ahalisi.
Evet.
Evet, köydeki evimizdeyiz şimdi. Bu koridor.
Koridor.
Sonra burası bizim eski salon. Sobamız. Dedemin yattığı eski yatak vardı burada. Şimdi yerinde çekyat var. Burası benim önceden yattığım yatak. Şurada çekyatta yatıyorduk. Burada yüklük devirmece oyunu oynuyorduk burada <laughs> yeğenlerle. Sonra burası da bizim diğer oda. Sonra bizim köydeki mutfak. Bre. Tabii burada buzdolabı vardı. Şimdi çamaşır makinesi var. Sonra geçelim. Bizim banyo, tuvalet. Burası yatak odasıydı. Evet, şurada. Evde bayağı büyük tabii maşallah. Dedem yapmış zamanında.
Ben evde yapacaktım.
Bu da müstakbel eşim. Sevda. Burası bizim misafir odası. Koltuklu oda. Tabii eski koltuklar vardı. Bunlar da eski de şimdi yerine bunlar var. Şu vitrinler senelerdir duruyor. Şurada bir teyip falan. Ve bu da benim o zamanki halim. Lise zamanları, üniversite zamanı falan. Bu da bizim babaoğlu. Bu da diğer tarafa geçiş kapısı. Burası hep kapalı zaten.
Cağ kebabı şeklinde çatal takan.
Sonra şu halamlar orada. Şu bahçe evimizin bahçesiydi. Şu erik ağacı, armut, elma ağaçları.
Salatayı da mı sen yaptın?
Pişmiş mi o erikler? Allah.
Bir yandan da burada poğaça mı kemiriyorsunuz? Orada var çocukların o.
Test ediyoruz salatayı.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz?
Suyuna da bandın mı? Poğaçayı.
Salataya bakalım.
Biraz aşağı inmek lazım.
Daha ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Sen sıcakladın iyice vallahi be.
Evet, sıcak. Aha, limon taşıyor buncağızında.
Mahvolduk, mahvolduk, mahvolduk.
Buradaki yağı aldınız mı, sirkeli yağı?
Hadi be.
Aldık burada.
Tamamdır.
Alev. Arası nasıl olur?
Mert indirdim sen her şeyi Mert.
Evet.
Mert hepsini indirdin sen.
Kendim de geldi. Onu ben de getirecektim.
Şey değil. Bereket geldi, şeye geldi. Cevize. Ye çocuğa gelsin. Çocuk kim kaç metre öte fırlayacak.
Sağ salim getirdim, sağ salim götüreceğim.
Yandı yandı abi. Sobayı yaktık.
Abla esmer koyalım mı? Ha, ben de şey de getirdim. Tepsi de getirdim.
Mert sert vurmayın derler. Mert.
Abi. Bir geldi burası böyle olmuş.
Altından altından. Gel Nurhan abla. Çampayı. Gel gel.
Aha bizim ev ahalisi bahçe belli.
Bak burada var abla.
Gel gel. Gel.
Bak ben diyorum ya burada gördüm. Burasıymış o.
Gördün mü?
Gitti gitti patatesler gitti valla.
Bir ah geberteceğim bunları bizimle patateslerimi.
Poyraz bak o da arkadaşı indirin onu aşağı.
Hadi oynayın bakalım beraber. Hadi gelin oynayın gel. Gel. Korktu korktu. Dur baba gelecek şimdi, baba gelecek. Hadi gel sen babanın yanına. Gel. Gel bakalım. Hadi gel. Korktu şimdi öyle kalabalığı görünce.
Camın üstüne koymuşlardır.
Ne?
Beyaz.
Eniştemler tam oturmuş orayı çekmiş.
Babam muhtar gibi oturmuş ya.
Enişte muhtar gibi oturmuşsun oraya valla.
Şöyle 20 santim aşağıdan.
İnsanlar çeksen sana ne kadar kalabalık.
Vallahi bir daha bulamayız bu kalabalığı.
Bu kadar kalabalık. Yani sülalenin yarısı dersin. Bir yarısı öbür aşağıda.
Bir bu kadar daha ötede
Bir bu kadar da aşağıda var dersin.
Hepsi var. Topçusu, bokçusu, Hepsi var.
evet. Popçusu geldi, topçusu geldi.
Hepsi var bugün burada.
Tamam, şeyleri alabilirsin. Çıkar onu be. Pişik olacak.
Anne.
Eyvah.
Bak o.
Burada mı duracaksın, orada dışarı çıkar?
Neyse. Abi bahçe mi eliniz?
Kalkacağım şimdi o Tutulmasın diye dedim abla.
Kazıyorlar.
Sen bilirsin. Çok fena.
Tabak ekmişsin. Onlar da tabaklar olmuş.
He?
Abla buna vur bir çapı, bu çok tohum döker. Bu şey acı. Akrabada değil bu.
Ben de çok kazdım onları önce geldim. Bir kere kazdım bu bahçeyi.
Çek.
Anne.
Efendim.
Ay olmaz.